Geldiniz. Bugün bu canlı yayında Samsunspor'un da yaşanan son gelişmelerle ilgili bilgileri aktarmak için sizlerle birlikteyim. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da şampiyon olmamızın ardından gözler yeni transferlere, Süper Lig'de mücadele edecek takıma ve takımda kalacak futbolculara çevrildi. Bu gelişmelerle ilgili bu canlı yayını sizlerle birlikte inşallah bugün güzel bir şekilde yaklaşık 15-20 dakika gerçekleştirmek istiyorum. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz günlerde birçok futbolcunun adı öne sürüldü Samsunspor'la ilgili. Bu oyuncularla alakalı bugün bir durum değerlendirmesi yapmak için bu canlı yayını sizlerle birlikte olduk. Bir sonraki canlı yayında da takımdan gidecek futbolcuları hep beraber değerlendireceğiz. Bu vesileyle güzel bir canlı yayın ortamı olacağını düşünüyorum. Sizlerin de katkısıyla videomu beğenmenizle ve kanalıma abone olmanızla beraber inşallah. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da Fenerbahçe'de bu sezon fazla forma şansı bulamayan Serdar Dursun ve orta sahada gördüğü kırmızı kartlarla ve gergin oyun stiliyle dikkat çeken bir diğer futbolcu Mert Hakan Yandaş'ın ismi geçti. Bu her iki futbolcuyla alakalı teknik direktör Hüseyin Eroğlu iki oyuncuyla alakalı hiçbir görüşmemiz, düşüncemiz veya temasımız olmadı dedi. Ama bu şu demek değildir. Bu futbolcular Samsunspor'a transfer olmaz diye bir şey çıkaramıyoruz buradan. Her iki futbolcuyla da sezon sonunda görüşme sağlanabilir. Sonuç itibariyle bu iki futbolcunun ismi Samsunspor'la anıldı. Ben olaya şuradan bakıyorum. Daha sezon bitmemiş. Fenerbahçe'nin halihazırda şampiyonluk iddiası devam ederken, Türkiye Kupası'nda yarı finaldeyken bu iki futbolcunun Samsunspor'la anılması çok aşikar. Direkt akıllara ne geliyor? Menajer oyunu diye düşünüyorum ben. Çünkü menajerler bunu yapıyor. Süper Lig'e çıkmış yeni bir kulüp, maddi manevi anlamda çok güçlü bir kulüp olan Samsunspor'a bu iki futbolcunun ismini geçirerek hem bu futbolcuların piyasasını yükseltmek hem de önümüzdeki sezon öncesi taraftarı havaya sokmak ya da bir kamuoyu oluşturmak için bence menajerlerin sosyal medya ya da diğer haber siteleriyle, gazetelerle aracılık yaparak böyle bir girişimde bulunduğunu düşünüyorum. İki futbolcuyu yorumla derseniz eğer, Serdar Dursun'u Karagümrük'te oynarken ki dönemlerinden hatırlıyorum. Kuzenim de o sezon Karagümrük'te oynuyordu. Beraber oynadılar hatta. Böyle bir ismi Samsunspor'a geçmesinin ardından hatta kuzenime de bir görüşme sağladım. Tam bir tipik Anadolu futbolcusu. Bu nedenle bu futbolcu da bundan dolayı Samsunspor'a faydalı olabilir. Ancak bu futbolcu da
Bu kim?
tamam, şu an canlı yayındayım kızım, bitsin geleceğim.
Bu ne ya? Bu ne?
Şu an canlı yayındayım, bitsin geleceğim.
Bu ne?
Tamam.
Bu ne ya?
Bir canlı yayın azizliğine uğradık sevgili spor severler.
Ya!
Hadi. Tamam, canlı yayın bitsin geleceğim ben. Kusura bakmayın.
Bundan ötürü de bu futbolcunun Samsunspor'a faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki sezon Samsunspor'a bu ve bunun gibi Anadolu kulüplerinde forma giymiş futbolcular fayda sağlar ya da gelir dedim diye düşünüyorum. Birçok taraftarımız bana gün içerisinde özellikle sosyal medya hesapları üzerinden sorular yöneltiyorlar. Bununla alakalı da sizlere elimden geldiğince aldığım bilgiler doğrultusunda sorularınıza cevap vermek istiyorum. Bayağı kızdı, evet. Şu anda hala kızgın bir şekilde. Çünkü her daim beni yanında istiyor. Ben de bu yüzden fazla fırsat bulamıyorum canlı yayın için. Şöyle konuya dönmek gerekirse Samsunspor'un bence yeni sezon öncesi yapacağı transferler yeni sezonda her ne kadar geç olarak görünse de Süper Lig'den dayalı transferler olmasını istiyorum, düşünüyorum ve diliyorum. Çünkü birinci Lig'in futbolcusu ayrı, Süper Lig'in futbolcusu farklı. Bu nedenle hem birinci Lig'den hem de Süper Lig'den dayalı bir kadro olup Süper Lig'de kalıcı olmamız lazım. Süper Lig'in de hani şöyle Emrah Başsan gibi, Emre Kılıç gibi isim vermek gerekirse yani Süper Lig'de ne fazla yaşı yüksek ne de fazla genç, orta yaşlı futbolcuların rahat böyle 4-5 futbolcunun Samsunspor'a transfer olması lazım. Yerli ve yabancı. Fazla genç olunca takımınız tecrübesiz kalıyor ya da eldeki futbolcu size istenilen verim veremiyor. Birinci Lig'de de aynı şekilde. Misal ben şöyle düşünüyorum. Yusuf Abdioğlu her ne kadar çok iyi bir Samsunsporlu olsa da, Samsun'un öz çocuğu olsa da bana sorarsanız eğer Süper Lig'de yetersiz kalır. Tam bir birinci lig futbolcusu. Bununla beraber Alim Öztürk bence Süper Lig'de net bir şekilde oynar. Zaten Ümraniyespor en büyük hatayı Alim Öztürk'ü bırakarak yaptı. İyi ki de bırakmışlar. Çok güzel bir futbolcu kazandı Samsunspor. Onun sayesinde, onun üstün gayretleriyle de zaten savunmada az gol yedik. İyi mücadele ettik. Süper Lig biletini erken kaptık diyebilirim. Fofana zor. Bence bu ligde de zaten biraz zorlandı gibi yaşadığı sakatlıklardan dolayı, yaşının da vermiş olduğu reaksiyondan dolayı fazla bir şey göremedik. Gaetan Laura ve Douglas Tank bence tam bir Süper Lig futbolcusu. Her iki futbolcu da yarım sezon eğer bu takımda iyi forma şansı bulurlarsa iki futbolcunun da ben Samsunspor'a iyi hizmetler edeceğini ve bir sonraki sezonda güzel paralara diğer takımlara transfer olacağını düşünüyorum. Her ne kadar Laura milli takımdan geldikten sonra eski performansını gösteremese de bu oyuncunun tam bir Süper Lig'de Balotelli tarzı bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Bunlar tabii benim kişisel düşüncem, futbolu takip ettiğim için, uzun yıllarda futbolun içinden geldiğim için. Serdar Dursun ve Mert Hakan Yandaş transferlerine değinmek gerekirse Serdar Dursun tam bir tipik Anadolu futbolcusu.
Tabii Fenerbahçe'de 1,5-2 sezondur fazla forma şansı bulamayan, istenileni veremeyen bir futbolcunun Samsunspor'a ne kadar fayda sağlayacağı elbette merak konusu olur. Eğer bu transfer gerçekleşirse. Mert Hakan Yandaş da Sivasspor'da gerçekten iyi işlere imza attı. Çok gergin ve sinirli bir futbolcu olduğu için takımını eksik bırakmaya yakın ya da üstüne oynandığında ondan dolayı biraz zor olur. Caner Osman Paşa'ya teklif yapsak iyi olur. Bence de Caner Osman Paşa da gayet iyi bir futbolcu. Bununla alakalı da zaten ilerleyen günlerde herhangi bir transfer gelişmesi olursa sizlerle paylaşmaya özen göstereceğim. Belki her gün canlı yayında olmayacağım ama haftanın 2-3 günü inşallah Haber1965 ekranlarında siz değerli Samsunsporlularla yapacağımız canlı yayınlarla olabilecek transferleri değerlendireceğiz. Ya da takıma gelen yeni transferleri yorumlayacağız, değerlendireceğiz. Benim için de güzel bir deneyim olacak çünkü Süper Lig'e çıktık. Artık statlardan çekimler de biraz sıkıntıya düştü. Yayıncı kuruluş tarafından telif hakları konusunda böyle ara ara canlı yayınlarla inşallah Samsunspor gündemini sizlerle birlikte tutmaya devam edeceğiz. Trabzonspor'dan bir futbolcunun Samsunspor'a transfer olacağı yönünde bir ortaya bir iddia atıldı. Bununla alakalı bir araştırma içerisindeyim. İnşallah bununla alakalı bir gelişme olursa da inşallah gerek spor55.com internet sitemizden gerekse canlı yayınlarımızdan sizlerle bilgi aktarımı, bilgi paylaşımı yapacağım. Ama Trabzonspor'dan bize yani zor futbolcu gelir. Çünkü geçtiğimiz sezonlarda da bunu yaşadık. En son Yusuf Erdoğan örneğini vermiştim. Tam futbolcu Samsunspor'a geliyordu. Bir anda karar değiştirdi. Ben Süper Lig'de forma giymek istiyorum. Babam aracı oldu. Birinci Lig'de forma giymemi istemiyor. Daha yaşım fazla yaşlı değil diye bir yorumda bulunarak Adana Demirspor'a imza attı. İstanbul'u tercih eden futbolcular da bu sezon özellikle İstanbul'un futbolcular üzerinde ne kadar büyük bir kayıp olduğunu gördük. Gerek Eyüpspor gerekse Pendikspor'un bu sezon İstanbul'a transfer olan futbolcuların hiçbir verimi %100 katamadığını, bu takımların hala Süper Lig'e çıkma şanslarının çok zor olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle kariyerini düşünen, büyük kulüplerde oynamak isteyen futbolcuların İstanbul dışına çıkmasını temenni ediyor, düşünüyorum. Büyük kulüpler derken Anadolu'nun bir sürü büyük kulübü var. Samsunspor gibi, Trabzonspor gibi, Sivasspor gibi, Konyaspor gibi son yıllarda buna birçok örnek katabiliriz. Kayserispor'da her ne kadar transfer yasağı olsa da bence Süper Lig'in köklü kulüplerinden, büyük takımlarından biri diyebiliriz. Bakalım Süper Lig'e nasıl bir başlangıç yapacağız? Süper Lig'den önce zaten ama daha çok işimiz var. Son şampiyonluk kutlamasıyla alakalı sayfalardan ben bir şey paylaşmadım. Çünkü biraz kırgındım. Samsunspor taraftarı, cefakar Samsunspor taraftarlarına teşekkür edilmedi. Taraftar gruplarına teşekkür edilmedi. Hadi hepsini geçtim. Bilet fiyatları bence bu şehrin mekanizmasına göre, bu şehrin ekonomisine göre çok yüksekti. Ki bu hatadan son dakika vazgeçildi ama biraz geç vazgeçildi. Bundan dolayı da zaten taraftarlarımız gereken tepkiyi göstererek fazla ilgi göstermediler. İnşallah kulübümüzün yeni sezon açılışıyla alakalı güzel bir organizasyon olur.
Da bu taraftar Süper Lig'e çıktığımızın ya da şampiyonluk zaferini tam anlamıyla stadyumda bu şekilde kutlar. Birçok taraftarımız soruyor bana, kulübün ne tür eksikleri olabilir sence diye. Ben kendi kişisel düşüncem, iyi bir Samsunspor taraftarının olduğumu düşündüğüm için ve bazı şeyleri de birçok taraftarımla hemfikir olduğum için bana sorarsanız eğer Atatürk'lü forma, üzerimde gördüğünüz renkten, yani siyah gri karışımı olan Atatürk'lü 2 sezon önceki formamızdan yaklaşık şu anda 40-50 bin civarı hala stoklarda var. Bence kombine alan taraftarımıza bu formalar hediye edebilir. Ya da sezon öncesi yine sanatçılar getirilip Süper Lig'e merhaba denilen bir organizasyon düzenlenip bilet alan taraftarlarımıza aynı şekilde Atatürk'lü forma hediye edebilir. Bunlar olabilir. Bunlar kulübe kar getirir, zarar getirmez. Kombine fiyatları ile ilgili taraftarlarımız bazı sorularda bulunuyorlar. Bana sorarsanız şu son organizasyondan sonra, şampiyonluk kutlamasından sonra kombine fiyatlarının en az Süper Lig'de olduğu için 1000 liradan aşağı kombinenin olacağını düşünmüyorum. Kale arkaları. Maraton 1500-2000 eski tabirle maraton. Aile tribününün yine aynı şekilde 2-3 bin civarı olabilir. Yani ekonomik olarak zaten üste çıkan bir piyasa olduğu için bu fiyatlar da normal ama şampiyonluk kutlaması için kale arkasının 250, 400, 500 gibi fiyatlarla taraftara sunulması bana çok anormal geldiği için bu nedenle hiçbir türlü paylaşım yapmadım. Ben de kendi tepkimi bu şekilde gösterdim. Zaten taraftarımıza ilgi göstermedi. Transferlerle ilgili Fenerbahçe'den iki futbolcu Samsunspor'la anıldı sevgili spor severler. Serdar Dursun, Mert Hakan Yandaş. Bu iki futbolcuyla kulübün hiçbir görüşmesi olmadığını bugün teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu paylaştı. Bunlar sadece şu anda sosyal medyada ortaya atılan büyük gazetelerin ya da büyük sosyal medyaların, hesapların ortaya attığı iddialar. Her iki futbolcu ile ilgili Samsunspor'un girişimi olmadı. Trabzonspor'dan bir futbolcuyla Samsunspor ilgileniyor. Fransa'dan bu takıma, Samsunspor'a transfer olacak oyuncu ile ilgili görüşmeler halihazırda devam ediyor. Yeni gelişmeler olursa sizlere paylaşmaya, aktarmaya devam edeceğim. Ama şu anda gelinen nokta şu: Bodrumspor maçını bir an önce tamamlayalım. Takımda kalacak isimlerin raporunu teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu yönetimimize, yani başkanımız Yüksel Yıldırım ve heyetine sunacak. Takımdan gidecek futbolcular, kalacak futbolcular belli olacak. Bunun akabetinde Hüseyin Eroğlu hocamızın istediği yerli ve yabancı transferlerle ilgili de çalışmalar sezon öncesinden, yani Bodrumspor maçının ardından hız kazanacak. Çünkü hatırlayacağınız üzere geçen sezon bence Samsunspor transferde elini çok hızlı tuttu. Gerek sezon öncesi gerekse devre arası. Bunun meyvelerini de sezon içerisinde gördük, yedik, anladık. Demek ki son dakika transferler hiçbir kulübü olmadığı gibi Samsunspor'a da hiçbir fayda sağlayamıyor. Birinci ligden farkındaysanız fazla konuşmuyorum. Samsunspor'un birinci ligden de bir futbolcu transfer edeceğini düşünmüyorum. Ya Süper Lig'den ya da Avrupa liglerinden takımlarda forma giymiş futbolcuları, yerli ve yabancı futbolcuları transfer edecek Samsunspor. Birinci lige de şöyle programın sonuna geliyorum yavaş yavaş. Değinmek gerekirse Çaykur Rizespor artık Süper Lig'e çıktı gibi. Bu saatten sonra bence fire vereceğini düşünmüyorum.
Göztepe mi, Eyüpspor mu, Pendikspor mu? Bu kararsızlıklar arasında bence Sakaryaspor Süper Lig'e çıkabilir. Çünkü iyi bir kadroya sahip. Her ne kadar Pendikspor maçının ilk yarısını 3-0 tamamlayıp ikinci yarısını 3-2 kazansa da, hani zor kazandı gözükse de bence Sakaryaspor iyi bir takım. Süper Lig'den düşecek takımlar soracak olursanız zaten Ümraniyespor düştü diyebiliriz. Çıktı, takımı korudu, muhafaza etti, çok az transfer yaptı. Bakın şöyle bir ayrıntı var Süper Lig'de sevgili spor severler. Ne fazla transfer yapıp bütçeni çok aşıp yepyeni bir takımla macera arayacaksın, ne de çok az transfer yapıp takımı riske atıp birinci lig futbolcusuyla ligde kalmaya çalışacaksın. Bunun tam dengesini kurarsa Samsunspor bu ligde kalıcı olur. Hatta 10. ya da böyle 7. 8. sırada bırakıp ligi tamamlayıp önümüzdeki sezona iyi temeller atabiliriz aynı kadroyu kurup. Ama diyorum ya işte ortada iyi bir denge oluşması lazım. Hüseyin Eroğlu hocamızın Süper Lig'in altından kalkıp daha iyi işlere imza atacağını düşünüyorum. Yeter ki hocamıza şans tanısın. Çünkü bu ligde bir sezon önce şampiyon olup bir dahaki sezon 5. haftada kovulan, istifa ettirilen, görevinden alınan teknik direktörleri de gördük. 3 büyüklerden, 4 büyüklerden. İşte atıyorum bir önceki sezon Trabzonspor'a bakın, bir de bu sezon Trabzonspor'a bakın. Çok ters bir lig. Hakemlerin özellikle çok takdir haklarını rakipten yana kullandığında sizin kaderinizle oynayacağı bir lig. Hani var varmış, yok yokmuş. Bence bunların hiçbirinin önemi yok. Çünkü hakemlerin ve TFF'nin tamamen yayıncı kuruluşun da ara ara tamamen hegemonyası altında bir lig olduğu için çok zorlu, çok tehlikeli bir lig bizi bekliyor. İnşallah biz şehir olarak, Samsun gerçekten metropol bir şehir. Kozmopolik bir memleketiz. En çok göç alan şehirler arasındayız. İnşallah bu büyük şehrimizi Yüksel Yıldırım Başkanlığımızın önderliğinde en iyi şekilde büyük bir camia olarak Süper Lig'in ilk sezonu zaten önemli. İlk sezonu eğer biz kazasız belasız iyi bir yerde tamamlarsak önümüzdeki sezon hem takım hem kulüp hem başkan hem de yönetim daha bir iştahlı olacak. Bununla beraber futbolcu da nereye geldiğini daha iyi bilecek. Nasıl mücadele edeceğini daha iyi bilecek. Stadyuma olan, yani maçlara olan ilgi artacak. Stadyum her ne kadar bana göre de uzak olsa da bence şu şampiyonluk sürecinde gerçekten bu stadın nasıl olacağını hep beraber gördük. Özellikle de Keçiören maçından sonra gerçekten 19 Mayıs stadının full artı full dolu bir şekilde olmasının ardından gerçek bir ambiyansa, rakibi gerçekten korku dolu bir kaos ortamına sürükleyeceğini burada görmüş olduk. Harika bir duygu düşünceye sahip oldum o maç. Yani 19 Mayıs stadyumunun tıpkı eski 19 Mayıs stadyumuna benzediğini, o ambiyansı yakalayacağımızı o maç gördüm. İnşallah bundan sonraki maçlarda da, Süper Lig'de oynayacağımız maçlarda da görürüz. Zaten Türkiye'nin dört bir yanında boş statlarda maç oynanıyor.
Samsunspor gibi şehir takımlarının, köklü kulüplerin Süper Lig'de olması lazım. Kocaelispor da zaten yüksek ihtimalle 1. Lig'e geliyor. İnşallah onlar da önümüzdeki sezon Süper Lig'e gelirler. Süper Lig Anadolu takımlarıyla güzel. İstanbul takımlarına da elbette saygı duyuyorum. Ancak bana sorarsanız Süper Lig taraftarla güzel. Süper Lig Anadolu takımlarıyla güzel. Süper Lig farklı memleketlerle güzel. Şimdi İstanbul takımları, 10 tane İstanbul takımının Süper Lig'de yer aldığını düşünsenize. Yani hakemler bile İstanbul'da oturmak isterler ki birçok maçı orada yönetecekleri için. Bundan dolayı benim içimde bu üppedir. Onu da söylemeden geçemeyeceğim sevgili spor severler. Yüksel Yıldırım Başkan önderliğinde, yönetimimiz kurulumuzun önderliğinde, şehrimizin önde gelen dinamik isimleriyle beraber inşallah Samsunspor'un bundan sonraki süreçte bir Ziraat Türkiye Kupası'nda en az bir yarı final görmesini istiyorum. Çünkü daha önce birincilik kadrosuyla kupada belli bir yere kadar gidiyorduk. Ama biz neden bir Sivasspor olmayalım? Neden bir Kayserispor olmayalım? Neden geçmişte şampiyonluk yaşamış Bursaspor, atıyorum Kocaelispor gibi olmayalım? Eskişehirspor gibi olmayalım? Bunlar hep benim içimde kalan bir ukdedir. İnşallah önümüzdeki sezonla beraber Ziraat Türkiye Kupası'nda da iyi işlere imza atacağını düşünüyorum Samsunspor'un. Hep beraber zaten bunu sizlerle birlikte konuşup tartışacağız. Daha ileriye gitmek için yayınlarımıza devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar sevgili spor severler. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Bundan sonraki canlı yayınlarımı kaçta yapacağımla ilgili saat olarak sizlere belirteceğim. Transferlerle ilgili son gelişmeleri sizlere aktaracağım. Beni takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.